Bereket Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımını yapacağımız Campout'un katlanır lüks sandalyesini inceleyeceğiz. Kutumuzun içinden sandalyemiz tek parça olarak çıkacak. Sandalyemin açılımına gelince kollarından itlediğimiz zaman rahatlıkla sandalyemiz açılıyor. Sandalyemiz tek parça alüminyum gövdeden oluşuyor. Ee, buralarının da sabit olması çocuklar için de özellikle düşmelerini engelliyor. Düz zemin yaratıyor bize. Bu açıdan bizim için önemliydi. İki tane bardaklık gözümüz var. Boyunluk bölümü var sandalyemizin. Bu şekilde sandalyemizin dik oturuş pozisyonu. Kol, iki kolu birden kaldırdığımızda hafif bir eğik pozisyonu sağlıyoruz. Ve ikisini birden tekrar kaldırdığımızda da bize yatış pozisyonu sağlıyor. Boyunluğu da baş desteği yastık niyetine kullanabiliyoruz. Sandalyemizin kapanışına gelince de çok kolay bir kapanışı var. Şu şekilde çektiğimizde ayağını da şöyle ittiğimiz zaman rahatlıkla sandalye kapanmış oluyor ve kapladığı alan bu kadar. Ağırlığı da tek elle taşıyabileceğimiz ağırlıkta. CAMPOUT'a böyle güzel rahat bir sandalye ürettiği için, çocuklarımızı rahatlıkla oturtabileceğimiz bir sandalyemiz olduğu için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere.